Dur. ARB alüminyum olarak kullandığımız cam balkonların camlarının kırılmazlığının ispatı. Buyurun.
Dur evladım, şöyle gel. Hopla.
Abartın abartın.
Şuraya kayıyor şuraya. Şuraya ayağına kayıyor.
Adam ayağını kayır, eşek kayır. Ha, Bilal sen de şuraya daya. Dur, dur. Dayı oğlum şuraya dayasana Bilal. İn aşağı. Hayır, eşek kayır. Evet de siz tutacaksınız ya.
Çok
öyle esnemez o zaman. Hayır hayır öyle esnemez. Ya tutunsana kenarlarından. Gel. Gel.
Abartın abartın.
Evet bakın. Dur.
Yok o da sıkıntı yok.
Olmaz o zaman. Ha şimdi.
Kaçar kilosunuz abi onu bir söyleyin.
70, 60, 60.
200 kiloya yakın. 180 kilo.
Cam balkon.
Sen de çık 300 olsun abi ya.
Çık Fuat Bey sen de gel. Fuat Bey'i sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Beni taşımaz lan.
Taşır efendim, taşır efendim.
Hadi hop beraber. Allah. İşte taşımaz.
Vallahi maşallah ya.
Maşallah.
<laughs>